What do I see?
Bitti. Görüşürüz.
Funda Hanım evini değiştirse de vazgeçmemiş tarzından. Beyaz evin kraliçesi yine tüm salonunu donatıvermiş beyazlarla.
Passione, anche se il mondo non ci vuole bene.
Sinema keyfi için büyük bir alan ayıran Funda Hanım, yan tarafa yerleştirdiği şık bir masa ve büyük kara hindiba avizesiyle de dekore etmiş bu alanı.
E carne da croce.
Konukların ağırlanacağı asıl alanı da beyaz mobilyalarla donatan yarışmacımız avizeli tercihini kristalden yana kullanmış bu sefer.
Sogneremo
Aile bireylerinin baş harflerinden oluşan tabaklarda sıcacık bir hava katmış salona.
di mille primavere, senza il ricordo di questa prigione, di un tempo.
Üzerini değiştiren Funda Hanım son moda aşçı kıyafetiyle dönüyor geriye. Yine pek süslüsünüz Funda Hanım.
Çok mu süslüyüm?
Süper menüye yakışır bir kıyafet olmuş doğrusu. Hangi yemeğinizle başlayacaksınız Funda Hanım?
Hadi neyle başlıyoruz? İlk tatlıyla başlıyoruz. Çünkü tatlının soğuması lazım. Ne yapacağım ben? Tenceremi çıkaracağım. Tamam.
Heyecanınız hala geçmemiş bakıyoruz Funda Hanım.
Çok heyecanlıyım. İnanılmaz. Yani bugün bu üçüncü olmasına rağmen diğerlerinden çok daha fazla heyecanlıyım.
Bir ışımla sütü getiren yarışmacımız tuttuğu gibi kopartıyor açma halkasını.
Yani ben bunu daha önce de yaptım. Açamıyorum sütü ve ne oluyor o zaman? Kesmek zorunda kalıyorum.
Etrafı dağıtmaya meyilli sütü sakinleştirip tencereye koyuyor Funda Hanım. Menünüze çok güveniyor olmalısınız bu sefer.
Tabii ki menüm süper. Hele ki şu 4 günü gördükten sonra püf bitmiştir yani.
Etten başka yiyebileceğim bir şey düşünemiyorum burada ben yine. Et olarak yiyeceğim ama. Yani hafif bir menü.
Ay aynı menü bu ya. Ben Funda'yı izlemiştim. Yani patates aynı, ne bileyim domates çorbası aynı. Aynı yani. Yani işte bakacağız.
1 litre sütün içine 8 kaşık da şeker katan yarışmacımız bir o kadar da irmik ilave ediyor ardından.
Bir tane vanilya koyacağım.
Çok geçmeden bir paket vanilya da lezzetini katıyor tatlının harcına.
Ben şunu karıştırırken
Metal çırpıcı mı kullanacaksınız?
<laughs> iyice saçmaladım ya.
Eline bez geçmişken arada mutfağı da silen Funda Hanım sonunda buluyor plastik çırpıcıyı.
Bu karışa dursun. <laughs> Biz ne yapıyoruz? Jölemizi hazırlıyoruz.
Küçük bir kap hemen koyuluyor ocağa. Aynı şefler gibi hareket ediyorsunuz doğrusu.
Çünkü özel şeflerden şey aldım. Neydi? Ders.
Bu ne azim böyle Funda Hanım?
Ben evet hakikaten iyiyim ya. Artık çok iyiyim ya. Muhteşem.
1,5 bardak vişne suyunun içine 2 kaşık şeker ve bir pakette vanilya ekliyor yarışmacımız.
Ne koyuyorduk buna? Bu kadar. Vişne suyu. Aa, ne koyuyorduk buna? Esas en önemli şeyi koymamız gerek ya.
Nedir acaba o?
Jöle. Jöle. Ne koyuyorduk buna? Ne koyacaksın? Jöle koyacaksın.
Karışımının içine ilk jöleyi boşaltan Funda Hanım ardından sergiliyor acı kuvvetini.
Oo, direkt paketi parçaladım. Farkında mısınız? İçiyle beraber. Ya o derece hırslıyım yani.
Bu defa işiniz bir daha kolay olacak mı dersiniz Funda Hanım? Ne de olsa Terkos Hasan Bey gibi bir rakibiniz yok karşınızda.
Terkos gibi yok ama Terkos'a yakın bir şey var.
Benim heyecanım sizi yapın. Özellikle mahsus yaptığınız menemeden acım diyorsunuz. Bundan bile bunu da bitirmediniz. Bu nedir yani? Neyin peşindesiniz siz ya? Hayır, hiçbirini konuşmuyorsunuz şu anda. Ben konuşacağım, bitireceğim, oturacağım. Kimse de kırılmasın.
Terkos yok. Terkos'a yakın Bedirhan var yani.
Bedirhan Bey'le de pek anlaşamadınız galiba.
Ya Bedirhan bir iyi bir kötü, ben anlamadım. Bir bana dalıyor. Yok şey yapıyorsun, şöyle yapıyorsunuz, bilmem ne, ikili kuruyorsunuz bilmem. Ondan sonra şey, canım cicim, ablamsın, yengemsin, bacımsın. Gerçi atlattı, bugün saldıracak bana, biliyorum.
Siz nasıl karşılık vereceksiniz peki?
Canı sağ olsun ya. Ama zaten ben yani öyle bir endişem yok çünkü yemeklerimden çok eminim.
Bugün herkes sakin olsun bence. Hepimiz eğlenelim. Ondan sonra yarışmayı güzelce bitirelim. Bugün kavga edeceklerini pek zannetmiyorum.
İrmik ve jöleyi iyice karıştırdıktan sonra pişmeye bırakan Funda Hanım başlıyor malzemeleri yerleştirmeye.
Yani düşünebiliyor musunuz heyecanımı? Etlerimi dolaba koymamışım. Öf, hala da çene çalıp dedikodu yapıyorum şurada.
Size hiç yakıştıramadık doğrusu Funda Hanım bu hatayı.
Tarkan Bey şu şöyle, bu böyle. Otur dedikodu yapacağına.
Malzemeleri telaşlı buzdolabına kaldırmaya devam eden yarışmacımız günün ilk kazasını da yaşıyor bu sırada. Kırılan dökülen var mı Funda Hanım?
Ay Allah kahretsin. Salça kırıldı.
Nazar mı değdi acaba? Malzemeleri poşetten çıkartan yarışmacımız salçayı kurtaramıyor ne yazık ki. Ne yapacaksınız şimdi?
Canı sağ olsun, evde salça var Allah'tan.
Titiz yarışmacımız yeri de siliveriyor güzelce.
Elimi yıkayıp geleceğim, ondan sonra devam edeceğim arkadaşlar.
Sorması ayıp, elinizi burada neden yıkamıyorsunuz?
Hayır, burada yıkayamam. Aa, mutfakta el mi yıkanır? Pis poşetleri tuttuktan sonra mutfakta mı yıkayacağım bekliyorsunuz? Banyoya gidip geliyorum.
Her seferinde banyoya mı gideceksiniz ellerinizi yıkamak için?
Hayır, şimdi poşetlerle ilgilendik. Sokaktan geldik. Az sonra domates, biber yıkarken tabii ki elimi orada yıkayacağım.
Ellerini yıkayıp dönen Funda Hanım tekrardan koyuluyor işe. 4 tane domates ayırdıktan sonra taze fasulyeleri bol suyla yıkamaya başlıyor yarışmacımız. Evin bir haftalık su ihtiyacını 1 kilo fasulyeye harcadınız Funda Hanım.
Ay farkında değilim ya, düşünüyormuşum o anda.
İrmik tatlısı ve jöle karıştırıldıktan sonra itinayla alınmaya başlanıyor fasulyelerin kılçıkları.
Cela, j'en ai marre des Fasulyemiz bitti.
Tatlı ne alemde acaba?
Şimdi tatlımızı artık yeter çıkaralım yani.
Konukları için şık seramik kuplarını çıkartan Funda Hanım hemen irmik tatlısıyla dolduruveriyor içlerini. Ardından soğuması için buzdolabına alınıyor tatlılar. Titizliğini bir kez daha gösteren Funda Hanım hemen yıkayıp kaldırıyor tencereyi. Temizlikten yemeklere fırsat kalır umarız.
Her şey yetişecek.
Domates doğrayacaksınız herhalde.
Evet, domatesimizi doğrayacağım. Hayır, olur mu domates ya? Domatesden önce şey doğrayacağım, soğan. Ama şu jölelerimi de koymam lazım ki o da yavaş yavaş soğusun.
Anlaşılan öncelikle dondurulmuş vişne koyacaksınız.
Tabii üstüne jöle koyacağız ki içinde görünsün. Şık duracak böyle. Yani neden ben sıcakken koymadım? İrmiği patlatıyor.
Vişneyle süslenen irmik tatlılarının üzerini de vişneli jöleyle kaplıyor Funda Hanım. Pek leziz gözüküyor doğrusu.
Çok hafif ve çok güzel olacak. İnanın bana. Artık bunlar soğusun yeter. Bitti bunlarla işimiz.
Servis saatini beklemek üzere tatlılar yerini alıyor buzdolabında. Herhalde sıra şimdi fasulyede.
Fasulyeye geçiyorum. Ama ben şimdi şöyle bir şey yapsam bana kızar mısınız? Şunu da yıkasam.
Vakit akıp gidiyor Funda Hanım. Sonra yıkayın isterseniz.
Tamam, bunu koyayım o zaman, sonra yıkarım. Sizin için ama ha, yapmam normalde.
Yetiştiremeyeceğim korkusu yok herhalde.
Var canım, olmaz mı? Sonuçta kalabalık bir menüm var yani. Ama yapacağım ya.
Eve yakışır şekilde beyaz kesme tahtasının üzerine doğramaya başlanıyor soğanlar. Bu arada birkaç aklı yaramazlıkta olan soğan fırlayıveriyor eline.
Size uçacak yakın.
Soğanın pişti. Hemen ardından yarışmacımız ocakta bekleyen tencereye de koyuveriyor ayçiçek yağını. Gördüğümüz kadarıyla ilk